Bir Büyükşehir geçti. Şimdi D S çıktı. Acaba burada hazine mi var? Ona mı kazıyorlar?
Karateke Köyü'ndeki mera arazisinde dolgu malzemesi almak isteyen iş makineleri karşısında köy halkını buldu. Köylüler direnince iş makineleri mera arazisinden geri çekilmek zorunda kaldı.
Ne arıyor bu arkadaşlar?
Köyümüzün meresinin toprağının alınmasını istiyoruz. Koyunlarımız, hayvanlarımız bizim aç. Bu merede otlanıyor. İşte koyunlarımız gördüğünüz gibi meremizde otlanıyor. Buranın alındığı zaman bizim köyümüzün koyunları nereye gidecek? Gidecek yerimiz yok.
Tire'ye bağlı Karateke Köyü'nde bulunan geniş mera arazisi daha önce İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından çöp tesisi yapılmak istendiğinde gündeme gelmişti. Köylünün direnişi sonucunda çöp tesisi projesinden vazgeçildi. Şimdi ise aynı araziye Devlet Su İşleri göz dikti. İddiaya göre bölgede yapılmakta olan barajlarda dolgu malzemesi olarak kullanılmak üzere meradan toprak alınmak istendi. Meradan toprak almak isteyen ekipler Karateke Köyü'ne iş makineleriyle geldiler. Devlet Su İşleri'nin barajlarını inşa eden müteahhit firmaya ait iş makinelerinin meraya girdiğini gören köylüler derhal harekete geçtiler ve iş makinelerini durdurdular. Köy muhtarı Erkan Tutkaç'la birlikte ekiplerle görüşen köylüler söz konusu mera arazisinden toprak alınmasına izin vermediler. Burada bir süre devam eden tartışmanın ardından iş makineleri meradan çekilmek zorunda kaldı.
Burada bir sıkıntı yaşıyoruz da biz kimler arasa da ulaşamadık. Kimse telefonumuzu açmadı. Yani şimdi biz burada bir meramızdan D S I'nin adamları geldi, toprak alıyoruz dedi. Ellerinde belge yok, bir şey yok. Burası D S I'ye ait dediler. Ee, biz de köylü olarak toplandık. Ee, devlet dedik merayı bozmaz, otlakıyı bozmaz ee, dedik ama bir sonuç çıkmadı. Şu anda kamyonlar, köylüler e, aşağı indirin dedi, indirdiler. Bu hakkında bilgi almak istedik sadece ama kimse bize telefonlarımızı açmadı, bilgilendirmedi.
Bölgedeki hayvancılığın sürdürülebilmesi için son derece önemli olan mera arazisini kaybetmeyeceklerini vurgulayan Karateke Köyü Muhtarı Erkan Tutkaç yaşananları böyle aktardı.
Bir iki tane kamyon, bir tane kepçi geldi. Buradan dedi iki yüz iki yüz elli kamyon toprak alacağız dediler. Ne için alıyorsunuz dedik. Dereli Barajı'nı çekeceğiz dediler. Hani belgeleriniz dedik. E, bir şey gösteremiyorlar. E, burası D S'nin diyor. Bundan e, beş altı ay önce Büyükşehir çöplük yapacağız dedi. Bir, e, bir Büyükşehir geçti dedi. Şimdi D S çıktı. Acaba burada hazine mi var? Ona mı kazıyorlar? Merayı bozmak için ne amaçları ne? Bu koyunculuğu yap, hayvancılığı yaptırmak istemiyor bu. Devlet mi istemiyor? Kim istemiyor? Birileri var bu işin içinde. Biz de köylü olarak toplandık. Birinin açıklama yapmasını istiyoruz yani. E var hayvan çiftliği yapacağız dedik. En büyük şey koyunlarımız otlak yesi ya. Otlak yok ya. Yetmiyor koyunlara ot. Yani böyle köylü burada işte. Gerekirse sabahleyin ateş yakacağız, bekleyeceğiz yani.
Bugün iş makinelerini geri gönderen köylüler konuyla ilgili yetkililerden detaylı açıklama bekliyor.